Ben Deniz, yerel doğa uzmanı Hayret Arnavut Cuma. Ereğli'nin merkezi köylerinden bir tanesi Subaşı'ndan sevgiler, saygılar. Süleymanbeyler Köyü Subaşı'nın güzelliklerini sizlere sunmaya devam ediyoruz. Bugün Karadeniz Ereğli Subaşı Süleymanbeyler Köyü bölgesindeyiz. Süleymanbeyler Köyü'nün havadan, karadan güzel görüntüleriyle Yerel Doğa 67 olarak sizlere güzel bir sunum yapmaya çalışacağız. Ereğli'nin güzel yerleşim yerlerinden, pazar günleri hayvan pazarına sahip olan bu güzelliklerin içinde doğada gördüğümüz, yaşadığımız tüm o güzellikleri sizlere aktarmaya, sunmaya Yerel Doğa 67 olarak devam ediyoruz. Deresiyle, doğasıyla, yapısıyla böyle güzelliğe, böyle bir doğaya sahip bölgemiz ve memleketimiz var. Bizlere düşen görev de o bölgeye, o doğaya, o güzelliklere sahip çıkmak. Gelin biz bu doğanın güzelliklerini, bu atmosferi yaşarken Subaşı'nın havadan, karadan güzel görüntüleriyle, güzel türkülerimizle sizleri baş başa bırakalım. İyi seyirler diyelim.
Değişikmiş ya.
<laughs> Yani sallanıyor ya. Evet. Sallanması bile adama bir şey veriyor. Yani bak ırmağı görüyorsun. Biz doğayı keşfetmek için buradayız. Bak ne kadar güzel. İnsanlar bak gelmişler. Piknik yapalım diyordunuz işte bak gel arabayla buraya. Pikniğe şuradan da geliyorsun. Oradan beri de geliyorsun. Irmağa geçmene gerek yok.
Yemin ediyorum yurt dışı gibi geldi şu an burası bana.
Ne? Şu ana kadar Kozlu, Zonguldak, Ereğli, Alaplı'nın belki belli bir bölümü Gümeli Bölük Yaylası'na gittik, Gümeli'ye gittik. Birçok köye gittik. 50-60'tan fazla köylerin çekimlerini yaptık. YouTube'da Yerel Doğa 67 kanalında paylaşmaya devam ediyoruz. Bölgemizin güzelliklerini sizlere sunmaya devam ediyoruz. Bugün aslında Yerel Doğa'da beraber gezdiğim, doğayı beraber keşfettiğim değerli arkadaşım Rotasız Rehber İsmail Güngör de olacaktı ama işlerin yoğunluğu dolayısıyla o bugün katılamadı. İnşallah bir sonraki çekimlerde yine biz beraber olmaya devam edeceğiz.
Devrek Ereğli güzergahında Devrek Ereğli yoluna paralel geçmişte Devrek Ereğli yolu eski olan bölümü Subaşı merkezin içinden geçiyordu. Yeni yol çalışmalarıyla Subaşı merkezin biraz dışına Süleymanbeyler merkezine doğru kaydı. Subaşı'nı iki merkez ana caddeye çevirmiş oldu. Yani yerleşim olarak Subaşı merkez iki ana caddeye sahip güzel yerleşim yeri. Subaşı Asma Köprü'deyiz. Burası Karadeniz Ereğli Subaşı Süleymanbeyler Köyü'ne bağlı Devrek Ereğli Karayolu paralelindeki Aydın Çayı'nın, Kızılcapınar Barajı'ndan dökülen Aydın Çayı'nın olduğu derenin üzerindeyiz. Burada güzel bir asma köprü yapılmış. Asma köprüden sizlere Subaşı'nı, Subaşı'nın güzelliğini, Subaşı'nın doğasını anlatmaya ve aktarmaya çalışacağız. Asma Köprü Subaşı'nın merkezinden, dere üzerinden ve Devrek üzerinden gelirken Subaşı'na girmeden eski petrolün yanından rahatlıkla ulaşabileceğiniz yerlerden bir tanesi. Derenin üzerine ayrı bir güzellik katmış, ayrı bir güzelliği ve özelliği var. Geçmişte demek ki yani bu derenin daha coşkulu olduğunu göz önüne alırsak o dönemlerde ihtiyaçtan dolayı yapılmış, belki karşı köylere bağlantı olarak normal köprüde yapılabilirdi ama yani bazen insanın aklına şu geliyor. Şimdi derenin görüntüsünü gördüğün zaman bir zamanlar film vardı köprü diye. Yani onun için böyle yapılmış gibi bir durumu andırıyor. Biz şöyle köprünün üzerinden beri ırmağı falan güzel bir inceleyelim. Aslında burada drone ile bir çekim yapacaktık. Kısmi olarak yaptık ama baktık bataryamız bitmek üzere. O yüzden fazla şey yapmadık. Buralarda dün de gelmiştim. Piknik falan yapılabiliyor. Piknik yapıyorlar. Fakat dediğimiz gibi doğada piknik yaptığımızda nasıl bulduysak öyle bırakmak şartıyla, hatta nasıl bulduysak öyle bırakmak şartıyla da olur ki bazı insanlar çöp bırakmış. Bize düşen de Onların ayıbını kapatmak olur, onları almak olur. Doğamızı, çevremizi temiz tutmalıyız. Kültürümüzü her zaman yüksek tutmalıyız. Biz Osmanlı torunlarıysak eğer, bizim kültürümüz Avrupa'ya bizden yayıldıysa o zaman çevremize, doğamıza sahip çıkmak bizlere düşüyor. Bu görevden de kaçmayalım, kaçınmayalım. Evet, köprüyü görüyorsunuz. Çelik halatlarla, çelik zincirlerle bağlanmış. Bir bölümü tahta, bir bölümü demir. Yatay bağlantıları demir. Güzel bir köprü yapılmış. Yıllardan beri merak ediyordum. Merak etmiştim. Gidip göreyim nasıl bir yer, nasıl bir köprü diye. Bugünlere nasip oldu. Aslına baktığınızda derede bayağı coşkulu ve güzel. Böyle bir yerlerde yüzme ya da balık ve benzeri tutulacaksa da zaten derelerden balık tutmak yasak. O bölgeden bir tanıdık olmadan bu işleme girmemek gerekir diye düşünüyorum. İşte görüyorsunuz kurbağa seslerini, derenin seslerini. Sabahleyin kalkıyorsunuz, çayınızı çorbanızı alıyorsunuz. Burada bu seslerin, kuş seslerini, kurbağa seslerinin cıvıltısıyla gelip bu güzelliği burada yaşayabilirsiniz. Dediğimiz gibi çevremizi, doğamızı temiz bırakmak ve temiz kullanmak koşuluyla bunları burada gerçekleştirebilirsiniz. Çünkü sizden sonraki gelecek insanları da düşünmek, onlara da güzel ve temiz bir doğa bırakmak gerekiyor. Çınar ağaçlarıyla dolu çevresi gerçekten doğal güzelliğe sahip harika yerlerden bir tanesi. İnsan tabii böyle yerleri görünce, böyle yerlere gelince daha çok gelesi, daha çok göresi geliyor. Hani gezelim görelim diyorlar ya, evet, gezip görmek gerekiyor işte. Dediğimiz gibi gezip görürken de doğanın kurallarına, topluluk ve toplum kurallarına uymak lazım. Topluluk kuralları bizler için değerli şeylerden bir tanesidir. Arabanızla gelebiliyorsunuz. Sese Subaşı'nın içinden geçtiğinizde beton köprü yapılmış menfezler üzerine ama bir bölümü selden dolayı tahribatlanmış. Diğer taraftan geldiğinizde arabanızı bırakıp köprü üzerinden geçebilirsiniz. Biz subaşı içinden, derenin içinden böyle geçerek geldik. Aracımızla geldik. Köprüye kadar yanaşabiliyorsunuz. Böyle bir güzelliğin içindeki yerlerden bir tanesi burası.
Şıkır makar oyna, yandan yandan salla. Ellerini kaldır yavrum, muhabbet olsun. Şıkır mıkır oyna, yandan yandan salla. Ellerini kaldır yavrum, hep beraber. Oh!
Zonguldak çaycuma suyunu bulandırma. Zonguldak çaycuma suyunu bulandırma. Bakma bana öyle kız, babanı uyandırma. Bakma bana öyle kız, babanı elle. Çıkır mıkır oyna oyna, yandan yandan salla. Ellerini kaldır yavrum, muhabbet olsun. Çıkır mıkır oyna, yandan yandan salla. Ellerini kaldır yavrum, muhabbet olsun. Ana bu kız nereli? Karadeniz Ereğli. Ana bu kız nereli? Karadeniz Ereğli. Almam oğlum sana kızı, eli ayağı ojeli. Almam oğlum sana kızı, eli ayağı eller. Kırı mıkır oyna, yandan yandan salla. Ellerini kaldır yavrum, muhabbet olsun. Çıkır mıkır oyna, yandan yandan salla. Ellerini kaldır yavrum, muhabbet olsun.
Tüm müzikseverlere iyi eğlenceler. En kötü günleriniz böyle olsun efendim. Haydi. İşte kaldırın kolları. Şıkır mıkır oyna, yandan yandan salla. Ellerini kaldır yavrum, muhabbet olsun. Şıkır mıkır oyna, yandan yandan salla. Ellerini kaldır yavrum, muhabbet olsun.
Kayayı dördü tuttu ilvanlım, ilvanlım, ilvanlım aman aman. Işkı sürmesinde de ah sandım kaytan. Işkı sürmesinde de ah sandım kaytan. Bizi köyden kovarlar ilvanlım, ilvanlım, ilvanlım aman aman. Güzel sevmesinde de ah sandım kaytan. Güzel sevmesinde de ah sandım kaytan. Bizi köyden kovarlar ilvanlım, ilvanlım, ilvanlım aman Aman güzel sevmesin de ah İstanbul'da kaldım. Güzel sevmesin de ah İstanbul'da kaldım. O şirin sözlerine hayran gözlerine, bakma seslerine, gel yanıma gel. Gel yanıma gel. Gel yanıma gel. Gel yanıma gel gel gel. Aman eller duymasın, gülüm eller görmesin, zalim eller bilmesin. Gel yanıma gel. Gel yanıma gel. Gel yanıma gel. Gel yanıma gel. Boş ile olur mu? Çaydan çok olur mu? Güzellerden az olur mu? Gel yanıma gel. Gel yanıma gel. Gel yanıma gel gel gel. Gel yanıma gel. Aman eller duymasın, sakın eller görmesin, gülüm eller duymasın. Gel yanıma gel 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 yanıma gel. Gel yanıma gel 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 yanıma gel. Gel yanıma gel gel gel. Gel yanıma.